Merhaba değerli izleyenler, Konya'dayız. Ülkemizin en bereketli topraklarında, belki de tarımın başkenti diyebileceğimiz bir yerdeyiz. Konya'nın da uluslararası nama ulaşmış, uluslararası olarak kendini kabul ettirmiş en büyük firmalarından Çelikel'in bir makinesini incelemeye geldik. Ama makineye geçmeden önce biraz inceleyeceğimiz makinenin alanı üzerine mekanizasyon istekleri konusunda bilgiler sunmak istiyorum. Biz Konya'dayız. Bölge itibariyle baktığımızda, ülkemiz itibariyle baktığımızda silajlık mısırın dekardaki ton ortalaması dört ila sekiz ton arasındadır. Buradaki bulunduğumuz yerde ise yüksek kalitede bir verim alınabilecek bir araziye geldik. Yani şunu söylemek istiyorum. Cılız, sırası iyi olmayan bir arazide makine denemek yerine ülkemizin belki de en güçlü sapına sahip silajlık mısırın olduğu bir arazideyiz. Bu araziden sizlere silaj işlemini paylaşacağız. Ama kullanacağımız makinenin de burada bir önemi var. Biraz çiftçimizin bu konudaki tercihlerini paylaşmak gerekiyor. Şöyle, önceden bu tarz, bu kadar yaygın bir alanda silajlık mısır işlemi yoktu. Ama gitgide artık kaba yem ihtiyacının artması, karlı bir alan olması, bununla birlikte çiftliklerimizin artmasıyla birlikte silajlık mısır işleminin de yaygın olması hiç kaçınılmaz değildi. Şimdi bu işlemi yapıyoruz ama bu işlemle ilgili makineler de var. Tamam. Ama ortada bir kirlilik de var. O kadar çok fazla makine firması, yerli, ithal. O kadar çok fazla bu işi yapan yönetici konumunda insan var ki hangi birinin makinesini anlatsak, hangi birinin işlemini yapsak karşımıza hep bir farklılık çıkıyor. Çünkü bazı makinenin kalitesinde problem, bazı makinenin traktör güç beygiri ihtiyacında problem, bazı makinenin fiyatında problem, bazı makinenin ise traktörün yaktığı mazotu itibariyle baktığımızda, değerlendirdiğimizde problem. Şimdi her bir yerden problem ortaya çıktığında çiftçimize şunu söylüyor. Ya kardeşim, yok mu bize anlatacağınız makine hem işimizi görsün hem de almamız kolay olsun. Evet, bu, bu hafta çiftçimize uygun bir makine için, çekimler için Konya'ya geldik ve inceleyeceğimiz makinenin, şimdi genel bir sunum yapıyorum ama makineyi anlatırken sadece teknik verilerini aktaracağım. Sadece karşılaştırmasıyla çiftçimize olan uygunluğunu paylaşacağım. O sırada muhakemesini siz değerli Çiftçi T V izleyenlere bırakacağım. Ama genel itibariyle çiftçimizin bu konudaki alışkanlıklarına, paylaşımlarına baktığımızda şu göze çarpıyor. Önceden ilk çıktığında devasa kendi yürür makineler vardı. Çoğu da ithaldi. Bu makineyi çiftçimizin alma şansı yok. Ama müteahhitlik sistemi veya daha güçlü diye tabir ettiğimiz arazisi binlerce dekar olan çiftçilerimiz aldığında şu problem ortaya çıktı. Bizim arazimiz var, kendi yürür makineye sokuyoruz ama Bizim arazilerin yapısı buna uygun mu? Değil. Çünkü bizim arazilerimiz parçalı yapıda. Yani bizim arazimiz şu anda bulunduğumuz yerde elli dekar, diğer arazimiz yirmi dekar, başka bir yere gittiğimizde otuz dekar. Bir kişinin arazi sayısı toplamda dekar, dekarı dört yüz dekar bile söylediğimizde hep elli bir yerde, yirmi bir yerde, on bir yerde. Bizim o devasa gördüğümüz kendi yürür araç, araçlarla, koca bir tırla, çünkü o kendi yürür araçlarla römorkta doldurma yapamazsınız. elli metrede işlem dolduğunda ikinci bir traktörü, üçüncü bir traktörü girmeniz gerekecek. Böyle bir şey, böyle bir organizasyon çiftçimize zaten uygun değil. Peki kendi yürü araçla tırı soktuğumuzda arazilerimiz parçalı yapıda olduğu için küçük bir arazide zaten dönmesi mümkün değil. O zaman şu ortaya çıktı. Bir ihtiyaç ortaya çıktı. Traktörle çekilir, neden bir silaj makinesi ülkemizde çalışmıyor? Neden bu tarz makineleri yaygın halde kullanamıyoruz? O zaman da Çelikel gibi ülkemizin yerli veya dışarıdan gelen ithal firmalar bir hamle yaparak tek sıralı, yeri, yer, yeri geldiğinde çift sıralı, bazı makineler dört sıralı silaj makinesi ülkemizde bulundurmaya başladı. Kullanımı da yaygın hale geldi ama bu sefer şu sorun ortaya çıktı. İlk başta söylediğim. Bu makineye traktör güç beygir itibariyle yetmiyor. Yani şu ortaya çıktı. iki yüz beygir traktörle çekebileceğiniz makine zaten kendi yürür işini yapıyor. Yani Türkiye'deki kaç tane çiftçide yüz altmış beygir üstü, iki yüz beygir, iki yüz kırk beygir traktör var? Bunu sorgulamak gerekiyor. Çünkü Türkiye'deki çiftçimizin traktör güç beygir ortalaması yetmiş üç. Yani Türkiye'deki çiftçimizin kompakt olarak baktığımızda yetmiş üç beygirlik bir ortalaması var. Yani bizim Türkiye'deki çiftçimiz ortalama yetmiş beş beygir kompakt bir traktörle işlemini yapıyor. Arazisini sürüyor, hasadını yapıyor, yüklemesini yapıyor, taşımasını sağlıyor. Aynı zamanda taktığı makineyle işlem de yapıyor. O zaman da şu ortaya çıktı. Bir makine alacaksınız. Alacağınız makine hem küçük traktörle, yani kompakt denilebilecek yetmiş beş beygir sınıfında bir traktörle işlem yapacak. Hem de yaptığınız işlemde mükemmel bir kaliteyi sağlayacaksınız. Mümkün mü? İlk zamanlar mümkün değildi. Hep bir problem vardı. Ama biz bugün işlem yaptığımız yerde bunun gerçekliğini size paylaşmaya geldik. İkinci durum. Bunu da paylaşmak istiyorum. Önceden yetmiş beş beygir ortalamasıyla kompakt işlem yaptığımızda şu da ortaya çıktı. Tek sıralı işlem yapan silaj makineleri. Serpme ekim yapamıyorsunuz, sıraya ekim yapamıyorsunuz, tek sıralı işlem yapıyorsunuz. Bu sefer de şu sorun ortaya çıkıyor. Tek sıralı işlem yaptığınızda özellikle mısır gibi, silajlık mısır gibi yaygın alanda işlem yaptığınız için Sizin yaptığınız işlem çok uzun sürüyor. Bu sefer şu ihtiyaç ortaya çıkıyor. Çift sıralı neden bir makine olmasın? Çift sıralı makinede tek bir sıra için ortalama bir elli beygir güç ihtiyacı var. Yani çift sıralı işlem yapmak için yüz beygirin üstünde bir traktör gücü ihtiyacınız ortaya çıktı. Bunu da bertaraf etmek için, bunu da bu olumsuzluğu yok etmek için Çelikel'in yapmış olduğu makinede minimum yetmiş beş beygir güç ihtiyacı ile çalışan çift sıralı sıra bağımsız bir silaj makinesinin çalışmasını sizlerle paylaşmaya geldik. Şimdi makinemizin teknik detaylarını anlatıyorum. Değerli izleyenler, makinemizin teknik özelliklerini paylaşmaya başlıyorum. Sıra bağımsız mısır silaj makinesi. Herhangi bir kırk santimin üzerinde otsu yapıda mısır, sudan sorgum otu, ayçiçeği, şeker kamışı, yonca veya korunga veya fi tarzındaki kırk santim boyu üzerindeki otsu bilgilerin, bitkilerin tamamını sıra ekim, serpme ekim veya sıraya ekim şeklinde veya elli ekim şeklinde ekilmiş bir arazide silajlık haline getiren parçalayıcı özelliğindeki bu çift sıralı veya bağımsız özelliğindeki makinenin teknik özellikleri şöyle. yüz yirmi beş santim iş genişliğinde, yani yüz yirmi beş santimlik bir alanda herhangi bir sıra olsun veya olmasın bulunan bitkilerin silajlık parçalama işlemini gerçekleştiriyor. İki farklı domuz burnu şeklinde ifade edebileceğimiz sıra belirten ağızlarını burada görüyoruz. Makinemizin ağırlığı bin üç yüz elli kilogram. Sınıfına göre baktığımızda bu kadar geniş işte genişte makinenin bu kadar hafif olmasının artı özelliği şu. Traktörün çalışırken hem fazla güç sarfiyatını engellemiş oluyor. Aynı zamanda makine sadece çeki gücüyle çalışması değil, traktörün çeki gücü, indirmesi, kaldırması, hareketi de bir güç istediği için Çelikel'in özellikle vurguladığı yetmiş beş beygir güç ihtiyacı yeterlidir ibaresini karşılamış oluyor. Devam ettiğimizde makinemizin genel özelliklerini paylaşmaya, sıra bağımsız olduğundan bahsettik. Herhangi bir şekilde kırk santim üzerindeki silajlık otların parçalanabileceğinden, silajlık haline getirebileceğinden bahsettik. İş genişliğinden bahsettik. Bu makinenin patentli birçok mekanize sistemi var. Kendine özgü, Çelikel'in mühendisinin geliştirmiş olduğu. Bunları detaylarıyla yaklaştığım zaman o kısımlara paylaşmak istiyorum. Şimdi ön taraftayım.
Sıraya girdik veya tarlaya girdik. Bu makinenin çalışma yönü üç farklı yönde. Traktörün sağında, traktörün arkasında ve traktörün ön tarafında. Ön tarafında nasıl? Özellikle yeni dönemde çıkan, ön tarafında kuyruk mili olan, varya şanzıman sınıfında daha çok bu var ama bu tarz traktörlerde ön tarafında da kuyruk mili olduğu için bu makineyi traktörün önüne takabiliyorsunuz. Yani üç farklı çalışma yönüyle işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunun da paylaşmamın nedeni şu. Çiftçilerimiz çok iyi bilir. Önceki makinelerin birçoğunda evrek açma denilen, yani çalışmak için makinenin traktörün girmesi için, traktörün toplam uzunluğunu kurtarmak için bir var olan ürünü biçmek gerekir ve makine yedirmek gerekirdi. Artık bunu yapmaya gerek yok. Bu makineyle arkaya doğru yönünü aldığınızda direkt arka arkaya çalıştırabilir. Baştan sıra açma işlemini kolaylıkla sağlayabilirsiniz. Bunun da hemen bacasının istenilen yöne dönmesiyle ucundaki şapkanın da hidrolik tahrikli hareketiyle eğer kamyon yolun kenarında veya eğer traktör römorkuyla yolun kenarında olsa dahi sıra açma işleminde kolaylıkla üfürmeyi sağlayabiliyorsunuz. Bununla birlikte işlemlerinden bahsettiğimizde makinemizin tarlaya girdiniz, çalışmaya başladınız. Ön tarafına baktığımızda şu görmüş olduğunuz yatırıcı sistem. Özellikle şu sol tarafında bulunan bir eğim verildiğini görüyoruz. Biraz daha bir makine gibi şöyle düşünün. Biraz daha içeriye doğru. Bunun nedeni de sıra açma işleminde traktörün rahat bir gitmesini, traktörle teker arasında bir ürün kalmamasını sağlamak. Yani ürünün hem bu yatırıcı düzende hem de oradan makinenin tamburuna düzenli bir şekilde beslemesini sağlamak amacıyla yapılmış. Bu yatırıcı düzen ne işe yarıyor? Bu önümüzdeki uzun boylu bitkilerin yatmasını, yatan bitkinin hemen şuradan göstermek istiyorum. Şimdi köklü bitki olduğu için çıkaramadık. Şu sıraya giren bir bitki önüne getirdiniz. Önce alttan kaldırıcı paletlere uzanmadan yatırıcı sistemle geldiği için bitki yatıyor. Bitkinin yattığı yerde, şu bitkinin yattığı yerden gösterdiğimizde şu alt kök tarafında bir kırılma, şöyle bir sıkışma meydana geliyor. Şimdi bir kağıtın, makasın kağıt kestiğini düşünün. Bir bıçağın böyle e, yumuşak saplı bitkiye girdiğini farz edersek sıkıştırılmış bir şekilde biçme işleminin ucu görüyorsunuz. Böylece bıçak gibi, zaten bıçaklı, çok keskin bir şekilde biçmeyi sağlıyor. Böylece köklerin düzgün bir şekilde, hemen bir örnek burada şurada görüyorsunuz. Düzgün bir şekilde kökleri, köklerden anızın keskin bir şekilde ayrıldığını görüyoruz. Bu da yatırıcı sistemin birincil önemli özelliği. İkinci önemli özelliği ise burada düzenli beslemeyi sağladığı için makine tamburumuzun toplam boyuna bıçaklara girmeden önce kesildikten sonra arka parçalayıcı düzene götürmesi için bir anlamda düzenli beslemeyi sağlamış oluyor. Yatırıcı düzenle ilgili hemen bir anekdot daha paylaşmak istiyorum. Şurada bir, iki, üç, dört farklı cıvatanın girebileceği yükseklik ayarı var. Bu da şu anlamına geliyor. Boylara göre diyoruz ya, kırk santime göre kırk santim üzerindeki bitkilerin biçilmesini sağlıyor. Şu boy ile yatırıcı düzenin boyunu buradaki dört farklı yükseklik ayarı ile değiştirebiliyorsunuz. Yani biz mısır için girdik, bu kadar yükseklik yatırıcı ayarı yapıyoruz ama daha düşük boylu bitkiler için yaptığımızda bu yatırıcının yüksekliğini değiştirebiliyoruz. Bu da artı bir özellik. Şimdi biçme düzenine geliyoruz. Önce beslemeyi düzenini anlattık. Biçme düzeninde şu görmüş olduğunuz tambur. Bu şu kısmın tamamının adı tambur adı veriliyor. Tambur biçme işlemi sonrasında arkadaki volant sistemine, parçalayıcı sisteme bitkilerin düzenli bir şekilde, akıcı bir şekilde götürülmesini sağlıyor. Buradaki tam burada en alt kısımda bulunan şu görüyorsunuz ağzındaki bıçağı, bizim o biraz önce bahsetmiş olduğumuz eğilmiş bitkinin keskin bir şekilde, hızlı bir şekilde, randımanlı bir şekilde biçilmesini sağlıyor. Hemen şu uçlarda görüyorsunuz bir düzeltici şeklinde eğim verilmiş ucu sivri dört tane palet şeklinde uçlar var. Bunların görevi de şu. Makineyle sıfır indiğiniz zaman aynı boyda altta kalmış, yatık olmuş, yağmur yemiş veya sıkıntılı olan uzun boylu bitkinin alttan kaldırılarak bir anlamda biçme işlemi için daha düzenli bir, daha sağlıklı işlem yapmasını sağlıyor. Tambur düzeninde bu uçlarda görünen götürücü sistem. Buradaki sistemin adı götürücü. Tamburun önünde bulunan, ucunda bıçak ağzı gibi çeşitli boylarda olan demir uçların genel tanımlaması götürücü sistem. Bu şunu sağlıyor. Tırtıklı olması sebebiyle gelen bitkinin tamburda dolanmadan, tamburda kalmadan, sıkışmadan tutunarak besleme düzenine gitmesini sağlıyor. Burada Çelikel'in övündüğü noktalardan birisini paylaşmak istiyorum. Geri gelmiş. Şimdi deniyor ki sıra bağımsız işlem yaparken mükemmel iş hassasiyeti sağlıyoruz. Bunun nedeni şu. Bir, bıçak öyle bir düzlemde, öyle bir hızla gitmek zorunda ki traktörün deviriyle birlikte aynı oranda düzgün işlem yapabilsin. Bu da tambur da aynı zamanda buradaki parçalayıcı düzene işlemini sağlıklı yürütebilsin. Bunun nedeni şu. Eğer tambur, buradaki tamburun biçmenin hızı düzgün olmasaydı, tambur dönüşü düzgün olmasaydı, kayış kasnak düzeni, şanzıman düzeni iyi olmasaydı bir devir probleminden kaynaklı işin yavaşlaması ortaya çıkacaktı. Yer yer makinenin tıkanması neden olacaktı. Bu sorun ortadan kaldırılmış. Değerli izleyenler, tam buradan bahsettik. Şimdi hemen bir arkasından bu kayış kasnak sisteminden bahsetmek gerekiyor. Bir arıza durumunda, olmadı ya, oldu diyelim. Arıza durumunda, bakım gerektiğinde, bir şey olduğunda veya ürünün gidişi konusunda problem yaşandığında disklerle, kesici bıçakla, volan, e, tamburla ilgili hemen şurada çevirip açabiliyorsunuz. Burada hemen açması çok basit. İş sırasında kolaylıkla şunu açıp açtıktan sonra buradaki tamburun arka tarafını, kayış kasnak sistemini, şanzımanı burada işlem için görmeniz mümkün. Kayış kasnak sistemindeki farklı. Burada bir düzenek var. Birincisi bu, e, götürücü tamburun dönmesini sağlıyor. İkincisi bıçağın dönmesini sağlıyor. Bıçak ile tamburun dönme hızları birbirinden bağımsız, birbirinden farklı. Burada kayış kasnak sistemiyle bu yapılıyor. Kayış kasnak sisteminin de çelikele uygun, çelikelin gelişmiş, geliştirmiş olduğu bir düzen, bir sistemle olduğunu ifade etmek istiyorum. Burada hemen arkasında şu kayış kasnak sisteminin şanzıman olduğu yerin altında dört tane top dediğimiz buradaki biçilmiş ürünü parçalayıcı düzene alan, volan sistemin olduğu yere alan dört tane milli indirme kalkma düşen hareketiyle bir sistem var. Bu giden ürün hemen şu dar kısımdan geçen mısır parçalanmak üzere. Kapatıyorum şunu.
Çok basit bir şekilde kapatılabiliyor. Değerli izleyenler, şimdi ikinci, üçüncü bahsettiğimiz önemli kısımdayız. Bu volant sistemi adı verilen. Bu hemen arka tarafta kayışkasnak düzeninde şanzımanın hemen arkasında bulunan yerde. Burada sistemde parçalama düzeninde bulunan on iki adet bıçaklar parçalama işlemini yapıyor. Bıçakların hemen arkasında bulunan on iki adet atıcı paletler ise burada parçalanmış ürünün saat yönünün tersinde görüyorsunuz. Çünkü hemen alt taraftan üfleme buradan yukarı doğru hareketini sağlamış oluyor. Saat yönünün tersinde buradaki volant sisteminde bıçakların ve atıcı paletlerin çok hızlı çalışmasından dolayı mekanik çarpma etkisi yaratılarak burada düzenli bir şekilde üfleme işlemi sağlanmış oluyor. Ama burada ufak bir ayrıntı var. Özellikle paylaşmak istediğim bıçaklar, bıçakların alaşımı tungsten karbür adı verilen bir alaşım maddesinden yapılmış. Bıçakların bu uzun dönemde dayanımını arttırmak, uzun dönemde herhangi bir şekilde e, mukavemete karşı bozulmasını, aşınmasını engellemek. Bir de bu maddenin özelliği şu, kendi kendine bıçakların bileme özelliğini sağlıyor. Dolayısıyla buradaki bıçakların bileme işlemi için herhangi bir şekilde uğraşmanız, zaten bileme burada düzeni var. Bunu da göstereceğim ama bıçakların bu özelliğinde olması, kendini yenileyebilir olması önemli. Bir de bu tungsten karbür denilen alaşım maden teknolojisinde kullanılıyor veya savunma sanayinde kullanılıyor. Kullanıldığı yer itibariyle de önemli bir alaşım olduğunu söyleyebilirim. Burada bahsettik, mekanik çarpma etkisiyle parçalanmış silajlık mısır veya başka yem bitkilerinin taşıyıcı araca, römorka veya kamyona veya tıra üflemesi sağlanıyor. Burada şu husus var. Bazı makinelerde kesikli kesikli atma denilen düzensiz ve zayıf bir üfleme sistemi vardır. Hızlı girer ama yavaş atar. Burada volan sisteminin, kayışkasnak sisteminin, şanzımanının, bütün sisteminin özelliği açısından baktığımızda birbiriyle uyumlu olması ve çelikelin üzerinde ciddiyetle durduğu ve bu konuda kalite güvencesi verdiği makinenin mükemmel çalışma performansı ile ilgili sonuçları hakkında yakından baktığımız uygulamasını gördüğümüzde bir anlamda bahsedilen ve önerilen veya paylaşılan bilginin de gerçekliğini burada görmüş oluyoruz. Şu yüzden bunu paylaşmak istiyorum. Yapı itibariyle baktığımızda farklı makinelerin de dış yapısına baktığımızda farklılık göremiyor gibisiniz ama esas iş özellikle bu tarz ince hassas işlerde artı bir özellik sunmak istediğinizde, yani istediğiniz ürünün kalitesini fazla olmasını istediğinizde makinenin performansı daha öne çıkıyor. Bu açıdan olumlu olduğunu toplam makine özelliklerinin söyleyebilirim. Hemen yukarıya geçmeden şunu da söyleyeyim.
Hemen sol tarafımda bir tekerlek var. Tekerleğin birinci özelliği şu. bin kilogram üzerinde. Silaj makinelerinin birçoğu bir ton üzerindedir. Bu makinemizin ağırlığı da bin üç yüz elli kilogram. Taşıması için bütün yükü traktöre vermemek, traktörün kaldırma kapasitesini vermemek diyoruz ya, yetmiş beş beygir traktör güç ihtiyacı istiyor. Yani makineyi traktörü çalışmasını yormamak için bu tekerlek bir tonun üzerindeki çalışma için uygun yapıda. İkinci önemli özelliği ise, ikinci önemli özelliği ise sarhoş tekerlek olması. Yani yol boyunda gittiğinizde taş ve vesaire bir şey olduğuna karşı durumunda sarhoş tekerlek özelliğiyle çizgiden çıkma veya işleminizin aksamasına engel olacak bir şekilde bir direnç uygulanmıyor. Bu da ikinci önemli özellik. Şimdi gelebiliriz üfleme sisteminin olduğu yere. Değerli izleyenler, burada görüyoruz hemen sarı ve siyah rengin arasındaki farklı. Bu siyah rengin başladığı yerin anlamı şu. Bu siyah renkli üfleme sisteminin, yani baca sisteminin istenilen yöne doğru döndüğünü söyleyebiliriz. Hidrolik tahrikli. İkinci durum, hidrolik tahrikli traktöre yakın bir yerde olduğu için, operatöre yakın bir yerde olduğu için bacanın sağa sola döndürülmesini, yönlendirilmesini ek olarak ucundaki şaplının yönlendirilmesi için operatörün herhangi bir şekilde yorulmadan bir işlemi bir anlamda zevkle yaptığını söyleyebiliriz. Bu işlemin kolaylığı açısından söylüyorum bunu. Bu siyah söylemiş olduğumuz hidrolik, şurada görüyorsunuz. Tahrikin, hareketin dönme yönünün nasıl olacağı şeklinde. Uygulamasıyla gösterdiğimizde bu dönmesini de paylaşırız sizlerle boşta bir çalışmasıyla. Burada baştan söyledik ya, traktörün sağında, traktörün arkasında, traktörün önünde çalışabilirsiniz. Çalıştığınız yerde evre kaçma problemi olduğunda, tarlaya ilk traktör veya kamyon girmediğinde bu işleminizi de bacanın istenilen yöne dönmesi sayesinde kolaylıkla sağlayabiliyorsunuz. Makinemizin, değerli izleyenler, ben size genel aksamını anlattım. Hemen traktöre takılı olduğu için söylemiyorum. üç nokta askı sistemi herhangi bir traktör uygunluğu konusunda uç taraflarda ayarlanabilir durumda. Ayarlanabilir üç nokta askı sistemi var. Bunun nedeni de şu. Her traktörün arkasındaki sağ ve sol gergi kolları veya orta kolu birbirine aynı olmadığı için, uyumlu olmadığı için makine bir anlamda traktörün uyumsuzluğunu absorbe edecek yeni bir yenilik kattığını söyleyebiliriz. Bu da yanlış bilmiyorsam Çelikel'in zamanında ilk silaj makinesi işlemini gerçekleştirdiğindeki uyguladığı bir yenilik. Devamından getirmiş, bu kalitesini devam ettirmiş. Şimdi traktörle takılır durumunu gösterdik. Artık çok uzun uzun anlattım. Özelliklerini paylaştım ama bu makinenin özellikle silajlık işlem yapan bu tarz makinelerin çalışmasını göstermek daha doğru. Şimdi değerli izleyenler, sizlere uygulamasını bahsetmek, uygulama sırasında gerekirse paylaşacağımız nokta varsa o zaman anlatmak istiyorum. Şimdi uygulamaya geçiyoruz.
İzleyenler, makinemizin çalışmasını gösterdik, uygulamasını paylaştık. En son şimdi biçilmiş, parçalanmış silajın, silajlık mısırın ezilme, koridora silolanma işlemi için geldik. Burada traktörümüzün ön yükleyicisi olan traktörle koridoru doldurma, sıkıştırma işlemi yapmasını görüyoruz. Burada yaklaşık altı yüz ton kapasiteli bir koridorda görmüş olduğunuz yükseklikte traktör hem çiğniyor sıkışması için, yani daha iyi enzimlerin aktif olması için, aynı zamanda görmüş olduğunuz silolama işlemi, koridorun doldurma işlemi yapılıyor. Makinemizin çalışmasının, performansının iyi olduğunu zaten paylaştık. Buradaki sıkıştırma işlemi sonrası burası kapatılacak, üstü kapatılarak belli bir zaman bekletilerek silajın hazır bir turşu form haline gelmesi sağlanmış olacak. Elinde bulunan hortumla burada ilaçlı su atıyoruz. Böylece silajın sıkışma işleminde hızlı bir şekilde fermente olmasını sağlamak amacıyla bu işlemi yapıyoruz. İşlemlerimizi sizin için paylaşmış olduk. Makinemizin uygulamasını göstermiş olduk. Çiftçimize uygun, çiftçimizin amacına hizmet edebilecek yüksek kalitede bir makineye göstermiş olduk. Yaptığımız bu haftaki uygulamadan memnunuz. Bu tarz uygulamaların, bu tarz yerli firmalarımızın daha çok ülkemizde kurumsallaşması, artması ümidiyle diyorum. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.